Eurostar ekranlarından İş ve Yaşam programından herkese merhabalar efendim. Neredeyiz? İç Anadolu'da Konya'dayız efendim ve C K Giyim'in konuğuyuz. Yanımızda da işletmemizin sahibi Cennet Sarıdemir var huzurlarınızda. Önce kendisini tanıyacağız. Akabinde de buradan neler alabileceğiz ona değineceğiz. Fakat öncesinde efendim hoş geldiniz. Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. İyiyim. Hoş geldiniz İç Anadolu bölgemize. Ee, sizi de misafir etmekten e, onur duyarız öncelikle.
Hoş bulduk. Bir mukabele çok teşekkürler. Sorularıma geçmeden önce ben ve seyircim sizleri tanımak isterim.
Tabii ki. İsmim Cennet. Ee, ben de Konya'da öncelikle yeniyim. Ee, burada yeni bir işletmeciyim ben de. Ee, daha öncesinde e, kurumsal bir e, çalışma hayatım vardı ama şu anda ticari bir çalışma hayatım var. İki çocuk annesiyim. Ee, Konya'da da iki aydır ikamet ediyorum. Ee, şu anda da burada bulunuyorum.
Şimdi yıllardır hem yıllardır hem kurumsal hayatta hem ticari hayatta neredeyse çeyrek asırdan fazla çalıştık ve şu anda bu tecrübeyi C K Giyim'de Konyalılarla buluşturduk efendim. Peki şimdi bizler C K İç Giyim diyoruz ancak değerli izleyenler diyorlardır ki bizler C K'ya geldiğimizde neler alabileceğiz?
Kadın, erkek, çocuk giyim olarak ve e, iç giyime hitap eden bütün ürünleri e, bulabilirsiniz. Alt yaş grubu, e, geniş beden, daha ince beden bütün kesime hitap edecek şekilde ürün çeşitliliğimiz bulunmaktadır. İsteyen tüm müşterilerimize beklerim.
Yani efendim hangi yaştan olursak, hangi zevke sahip olursak olalım, hem çocuklarımıza hem kendimize hem eşimize hem de sevdiklerimize gelip aslında burada çorabından tutun bütün takımına kadar alabiliyor. Hem iç çamaşır anlamında hem de aslında bakıldığında gece giymek için kullanmış olduğumuz kıyafetlerden tutalım da günlük tarzda evin içinde gezmek için bile, hatta hafif yürüyüşler yapmak için bile kendimize buralardan kombinler edinebiliriz. Kış geldi, termal olarak taytlarımızı da kullanabilir. Hem sporda hem yürüyüşte de tercih edebiliriz diyelim. Peki şimdi Cennet Hanım, bizler böyle bahsettik ama ekranları başında izleyenler belki diyorlardır ki e peki biz Cennet Hanım sizlere ve ürünlerinize nereden ulaşacak? Hadi diyelim ki ulaştık. Nasıl alacağız?
Ee, şöyle, e, Instagram hesaplarımızı takip edebilirsiniz. E, Trendyol hesabımız bulunmaktadır. Buradan da ürünlerimizi temin edebilirsiniz. Ee, Instagram adresinizden normalde e, ürün çeşitliliğimizin tamamı bulunmaktadır. Sipariş verdiğinizde tüm illere kargo hizmetimiz bulunmaktadır. Yardımcı olurum.
Yani tam da aslında şu anda burada bulunmuş olduğumuz bölgenin dışında efendim, buradan gelir tatlı bir sohbet eşliğinde Cennet Hanım'dan bizatihi alabileceğiniz gibi kendilerine ulaşabilir ve seksen bir ile istediğiniz bütün ürünleri kargolatabilirler. Peki efendim, şimdi aslında tüm bu anlatmış olduklarınız aslında temel yaşamda gerekli olan ürünler var burada.
Ben neden tercih etmeliyim? Evet biliyorum, ancak ekranları başında değerli izleyenler için bir kez daha sormak isterim. Bu zamana kadar bu kısa sürede bu kadar müşteri sizi niçin tercih etti ve bu ekranlardan bizleri izleyenler niçin sizleri tercih etmeli?
Öncelikle e, müşterilerimizin ihtiyaçlarına yönelik e, bir araştırma e, kurmuş olmamızla birlikte e, tüm kalitelere sahip, tüm fiyatlandırma gruplarına sahip ürünlerimiz ve ürün çeşitliliğimiz bulunmaktadır. E, buna istinaden müşterilerimiz istediği her grup e, beden, e, renk ve seçenekleri e, tarafımızdan temin edebilirler ve birçok fiyata e, ve kaliteye hitap etmektedir. Kendilerine gönül rahatlığıyla yardımcı olabiliriz.
Gerçekten harika bir özetti. Ağzınıza sağlık.
Teşekkür ederim.
Peki efendim, şimdi iki ay gibi çok kısa bir sürede bu kadar iyi bir ivme kazandıysak acaba ilerleyen dönemlerde bir kreatif değişiklikler olacak mı? Bir inovasyon yakalayacak mıyız?
Tabii ki e, farklı grup çalışmalarımız da tabii ki olacak. Spor giyim, e, spor tarzlar ve takım kıyafetler şeklinde e, çalışmalarımız olacak. Bizi takip etmeleri durumunda e, gelişmelerimizden de haberdar olacaklardır.
Peki son olarak bu ekranlardan bizleri izleyenlere neler derdiniz?
Ee, öncelikle herkesin kışı çok güzel geçsin. Ee, ürünlerimizin çeşitliliğiyle de buluşmanızı çok isterim. Beni takip etmeyi unutmayın.
Evet değerli izleyenler, bugün sizlerle birlikte Konya'dan C K İç Giyim'in konu olarak evlerinize geldik. Bizler yarın yine tekrar farklı bir sektörle sektörün nabzını tutuyor olacağız. O zamana değin hoşça kalın, esen kalın.